Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte trendlerde <clears throat> bir oyun buldum. Onu oynayacağız. Bu trendde de meşhur Gugu Gaga. Bir tane çikolata e, anlatamam. Bunu oynayacağız bugün, Gugu Gaga oynayacağız. Bunun oyunu bile çıkmış. Daha iki gün oldu trendlerde dolaşalı. Şey çıkmış. Hemen play game diyelim. Normal easy. Hard yapalım. Oyun impossible. Hard'ı bitireceğiz, easy. Start game'de boş ver ya. Oyunu hiç bilmiyorum bu arada. Gamers Türk'te gördüm ama hiç izlemedim. Oynamadım. Oha. Gugu Gagalar. Eyvah. Ben ne yapacağım? Ben bu oyunu bilmiyorsam niye indirdim ki? Şimdi ne yapacağım? Senti'yi ayarlayayım ya. Heh, ne yapacağım ki? Bunu mu? Lan geliyor. Bu beni görüyor mu? Lan geliyor. Allah. Tamam. Nasıl oyun oğlum? Ben vuramıyorum ki. Bunlar ölmüyor ki. Bu ne? Bir şey olmuyor buna. Bunları vuramıyorum ki ben. Bu mu? Hadi bakalım. Üç canımız var. Abo. Tamam. Canım gitti ya. Gugu Gaga. Ya Gugu Gaga ne abi ya? Kok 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 gibi. Bir tane görmedim. Yok ki oğlum bunlar. Ben ne bileyim Gugu Gaga'yı ama. Ben daha Granny zor oynuyorum. Gugu Gaga'yı nerede? Oğlum bunu yaptık ki. Böyle gidelim o zaman. Lan geliyor. Run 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 run. Run. Hızlı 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 hadi. Tamam ki. Başlarım Gugu Gaga'na ya. Ne bu Gugu? Allah! Abi olmuyor ki. Biz onlara niye atamıyoruz?
Kaç ya. Kaç Allah. Allah. Ya hocam böyle ama ya. Nasıl vuracağım bunları? Yürüyün gidin ya. Tamam mı? Bekleyin siz. Gelin bakayım. Göstereceğim ben size Gugu Gaga'yı. Burası bizim çalıştığımız yer. Nasıl korku oyunu oğlum? Buradan atlayabiliyor muyuz? Oğlum bu koşmaydı. Ben ne atlıyorum ya? Ya yürü git bir ya. O dibine girip şey yapıyorum. Ya ampul. Ne kok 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 gibi olmadı. Geliyor. Yürü git. Ama ateş ettim. Yürü git ya. Ya kok kok kok. Bok gibi oyun bu ne ya? Başlarım Gugu. Gelin lan. Sizin Gugu Gaga'nızı da başlarım. Gelin lan. Siz hepiniz eşref tek. Bir tane buldum. Bak yaklaşınca Gugu Gaga sesi geliyor. Kok kok. Tamam. Bu. Hoppa. Bitti. Allah! Lan lan lan. Bu oyunda dönülmüyor ki. Gel lan. Gel lan. Bakayım. Yürü git. Koş ya ya da koşma boş. Go go gaga. Go go gaga. Lo. Bir tane daha. Lan. Yürü git. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Sesini duy. Hadi bakayım bunu yapalım. Gugu gaga. Gelme. Geldi. Yürü git lan. Şerefsize bak. Yap hadi yap. Hadi yap.
Gaga.
Kaçacağım direkt. Allah seni ne yapmasın ya. Yürü git Allah. Ya basamadım ya. İki tane yaptım. Ya abi bu ne ya? Daha normalde zorlanıyoruz ya. Yürü git lan. Sokarım Gugu Gaga'nı. Gel lan. Acı bacı bize işler. Gugu bize işler mi Gugu Gaga'ya? Gugu bize işler mi Gaga'ya? Hadi hadi iki tane yan yana. Mal gibi koymuş. Bu oyunu yapalım ben aklını. Bir zahmet yani. Yarın Poppy Playtime Chapter dört bitireceğim. Söz veriyorum. Çıktı diye bunu seçtim. Yürü git geber şurası. Allah Allah belanı.
Gaga.
Yürü git lan.
Gaga.
Ne yaptık? Geliyor. Çık bir. Ana ne var? Ya. Ya başlarım böyle oyuna ya. Easy'de oynayacağım hocam, bu ne ya? Oyunu anlamadım ki ben. Ya biliyorum sus. Impossible'da nasıl Allah bilir ya. Bitirelim de şunu. Ya hocam ne biçim bu YouTube trendi, TikTok trendi, ne Gogo Gaga ne ya? Kok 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 vardı eskiden. Gogo Gaga. Ne oldu lan? Mal. Göstereceğim ben sana. Gel gel gel.
Gaga.
Allah kaç. Korktum. Oğlum git lan.
Gaga.
Burada var. Ne olur canım gitmesin. Bir tane bitireyim bari, sonra bitireceğim zaten. Başlarım. Gogo Gaga'nıza. Şöyle git. Ampul. Şöyle git lan. Kaç. Bu ne oğlum ya? Bu nasıl oyun bunu? Şuradan gideyim. Oo, burası bayağı alan. Bu ne oğlum? Bu öldüreyim mi? Sen beni öldüreceğim gibi duruyor.
Lan yürü git. Git ya. Lan git. Ağacın arkasına saklanacağım. Sanki, sanki bir işe yarıyor. Tam görüyorum. Lan. Siktir git. Kaç. Kaç. Sıçarım sizin koku karnınıza. Lan kaç. Allah belanı.
Goo goo gaga. Goo goo gaga.
Sıçarım sizin koku kakanıza. İngiliz'den. Bitti. Oh, Gogo Gagaları yendik. Bizden ama bitti. Yeah, yendik. Basitti. Yendik. Ne kadar coins'im var? Altı coins olmuş. O ben bunu istiyorum, bunu istiyorum, bunu istiyorum. Evet arkadaşlar, bu kadar. Videomuz bu ne? Ya git ya. Ya çek. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Eğer sevdiyseniz bunun daha fazla için ve Impossible versiyonunu deneriz. Challenge versiyonunu da normal modda bitirirsek açarmışız. Bu kadardı yani. Gogo Gaga Trend oyununu denedik. Nasıl bir oyunsa. Ama güzeldi. Korkunçtu biraz ama güzeldi. Videomuz bu kadardı. Daha fazla istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalın. Hoşçakalın. Bay bay yaptım.